Emekliler toplantısı Bursa Park Bahçe Sosyal ve Kültürel Hizmetler, Turizm, Su ve Su Ürünleri, Sağlık, İnşaat, Enerji, Sanayi ve Ticaret A Ş'ye bağlı Buski Sosyal Tesislerde yapıldı. Yıllarca birlikte çalışan mesai arkadaşları yıllar sonra bir araya geldi. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan toplantıda yemek ikramı yapıldı. Ardından konuşmalar gerçekleştirildi.
İnşallah yetmiş yaşımız yolun yarısı olur. Bundan sonraki ömürlerinizde sizlere, eşinize, çoluk çocuğunuza mutluluklar, sağlıklar diliyorum. Şimdi bu toplantıları biraz daha sayı çoğaltabilirsek, işte camide, musalla taşında, mezarlıkta, mezarın başında olmaktansa bu kadar ne kadar güzel olur.
Emekliler toplantısına Emekliler Başkanı Şaban Başaran, eski sendika başkanı Kemal Rona ile birlikte çok sayıda emekli vatandaş da katıldı. Hatıra fotoğrafı çektirildi.
Ya aslında altı ayda bir düşünüyoruz fakat arkadaşlarımızı bir araya getirmek biraz zorlu. Gene bunları bu kadar da sık olmasa da yaptığımız için sevinçliyiz.
İyi ki böyle bir organizasyon yapıldı. İyi ki kırk sene önce, kırk beş sene önce, otuz sene önce, yirmi sene önce olan arkadaşlar, çalışma arkadaşlarımız bir araya geldiler. Çok değişmişiz ama gönüllerimiz hep aynı, sevgi dolu.